Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle köpek balık oynuyoruz. Abone ve like atmayı unutmayın. Yanımda bir tane bana jetonları topladı. Topladıktan sonra biriktirdiğim için ben resif bir yavru bir köpek balık aldım. Onun sayesinde benim büyük büyük köpek balıkları yiyemediğim köpek balıkları öldürüyor. Onun hemen sırtında belki bak belli olur, bak sırtında kırmızı gibi bir şey var. Onda özel bir silah var. Onu bir attığımda büyük köpek balıkları öldürüyor. Öldürmese bile bayağı canını azaltıyor. Oyun güncellendiği için.